Dengeyi bozan sorunlar özellikle beyinden ayağa kadar giden sinir sistemi içerisindeki herhangi bir problem sonrası ortaya çıkabilir. Dedik ya, beyin ve beyincik, iç kulak, bunlar son derece önemlidir. İç kulak konusunda biraz evvel bahsettik ama beyinde dengeyi sağlayan merkezler çok önemli. Nedir bunlar? Beynin iyi olması, sağlam olması lazım. Ayrıca beyinle omurilik arasındaki geçiş yeri olan beyin sapının da normal olması lazım. Buradan çıkan tüm sinirler beyin ve beyincikle alakalıdır. Yani burada herhangi bir hasar olduğu zaman biz denge problemi yaşarız. Bu denge bozukluğunu şöyle karıştırmamak lazım. Biraz evvel bahsettiğimiz baş dönmesinden farklı olarak denge bozukluğu bizim ataksi dediğimiz problem ortaya çıkar. Yani yürürken sarhoşvari yürürüz bu şekilde. Ve buna neden olabilen problemler vardır. Bu problemler içerisinde yine söylediğimiz gibi beyinle başlayıp beyincik ve omurilikle ilgili sıkıntılar gündeme gelir. Beyin dediğimiz zaman beyni tutan çeşitli hastalıkların tuttuğu yer önemli. Yani dengemizi sağlayan merkezleri tutan herhangi bir problem var ise denge problemi yaşamaya başlarız.